Dursun Bey Smart G ne olur demiş. Bakalım. Güneş enerjisi. Evet, 144 günlük ortalamamıza takılıyor burası da, yani yaklaşık olarak şuralardan beri başlıyor fiyat hareketi 67-90'lardan beri. Burası da 28 Şubat 2024 tarihi. Turuncu olan 144 günlük hareketli ortalamamız. Kısa vadeli ortalamaların üstüne atmışız ancak 5 günlüğün altında kapatmışız. Şöyle konuşabiliriz. 40-90 izlememiz gereken iz süren bölgemiz burada. 40-90 üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece 41.56, daha sonrasında turuncu olan ortalamamız 42.79, 42.80'ler direnç bölgemiz. 42.80 geçildikten sonra bakın 610 günlük hareketli ortalamamız 47.87'lerde. Daha sonrasında buralara kadar bir hareketi izleme şansımız olacaktır. Ama şu aşağıda 40.90, 40.90'ın altında da 39.20'leri destek bölgesi olarak kabul edelim. 39.20'lerin altında bu hissede biraz daha baskı hissedebiliriz ama 8 günlük ve 55 günlük hareketli ortalamayı dikkatle takip edelim. Burada biraz kırmızı olan hareketli ortalamamız da güzel çalışmış biraz da son dönemde. Orası da 34 günlük hareketli ortalamamız. Orası da destek olarak 39.97'lerden geçmekte.